Ayrık Otları. Yavaş yavaş işlenen çocukluk kumaşı eşit aralıkta delikli bir etamindi. İç ceplerinde birer joker saklardı yaşlılar. Taşları yıkayıp yıkayıp serinliğine otururlardı. Kuyruğu kesik bir kedi kadar dilsizdim. Ağzımdaki oda çok sesli bir beyne açılırdı oysa. Büyüdükçe bu büyüsüz dünyada öğrendim kendi büyümü yapmayı. Cebimde hep kalem ve fırça, kavga ettim zamanla. Kapılar içinde orman büyüttüm. Fırtınalı bir denizde ölen bir kuğuydu aşk. Unuttum neydi güzel olan, harfler kaldı ve de kalbimi sömüren ayrık otları. Sis dağıtmakla mı görevliydiniz siz? Balık ağızlarına kanca geçiren miydiniz? Yoksa tavşan besleyip fare öldüren mi? Rüzgar gibi koşturdum kötülüğün üstünde. Su altında bile sığdı çoğu kalp. Sürekli kıvrılan kağıdı açmaya çalışırken sararan yılların tabutunu kendim taşıdım. İçine koydum uğultulu nesnelerimi de. Süsledim terimle, denize verdim. Şimdi serseri bir rüya gibi dolaşıyorum, derin bir uyku arayarak. Ağaçların daldan dala fısıldadıkları bir şarkı kaldı ormanımdan. Ne güzel bir hastalıkmış unutmak ve boşluğa çentik atmak desem de renk öldüren bir kış altında bile ölmüyor ayrık otları.